Parti'ye verdim ama şu an düşünceliyim. Niye?
Kararsız.
Şu an hükümetin halktan istediğini öncelikle onu soruyor. Ne istiyor? Belediye seçimleri, daha önceki seçimler geçti. Belediye seçimleri de geliyor. Şu an günümüze baktığın zaman asgari ücretten tut, araba fiyatları, ev fiyatları, kira fiyatları. Şu an asgari ücretle çalışan bir insan ev fiyatları 12-13 bin lira olmuş. Yani onun altında olması gerekirken yükselmiş. Şimdi asgari ücretle çalışan bir insan mesai de yapsa iki kişi de olsa zor geçiniyor. Yani geçinemez. Yani hükümetin bunların el alması lazım. İlk başta bunları.
Abi o açılım güzel. Oyu kime yazalım?
Vallahi ben bu zamana kadar AK Parti'ye verdim.
Bundan sonra mesela 31 Mart'ta
Bundan sonra şu an düşünüyorum. Şu an düşünme aşamasındayım.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Ya bir bakımdan baktığın zaman bir bakımdan baktığın zaman kötü. Ama adalet oranı yok.
Yüzde kaç memnunsun yani?
Adalet oranı sıfır.
Tamam, yüzde kaç memnunsun ona göre yazacağız.
%50.
Eyvallah ortada. Yaşam, geçim, ekonomi. Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Geriye doğru gidiyoruz bence. Bana kalsa ki çünkü emekli maaşları EYT'den dolayı emekli ettiler. Tamam yaptılar ama 7,5'a düşürdü. Memur emeklisine verdi. Tamam verebilir. Onlar da hakkıdır. Ona 22 veriyorsa kendi emeklisini işçisi ona 15 versin. Örnek veriyor. Bunları vermesi, adalet olması gerekiyor bence.
Teşekkür ederim. Abi buyur. Teşekkür ederim.
Bu Cumhur ya hele bir dur, hele bir sonuna gelsin de ondan sonra.
Belediye seçiminde kime oy verecek? Tanıyalım.
Şu şeyde Cumhurbaşkanı emeklilere diyor ki ben çalışanlara vermeyeceğim. Tamam vermeyecek de zaten adamın ihtiyacı olmasa çalışmaz. Git 80 yaşında 70 yaşında işe giden adamlar var. E bu adamı nasıl 5000 lira para vermiyor?
Evet, o da adaletsiz.
Ya bu adalet mi? Hani Adalet Partisi değil ama tam tersi. Adaletin bir alakası yok.
Bu 5000 lirayı biz ona hediye edelim.
Dur hele beyefendi bak. Şimdi zaten ihtiyacı olmasa bir emeklinin 60-70 yaşında gider de çalışır mı sana sor.
Abi açılım güzel olur, çalışmaz. Doğru söylüyorsun. Oyu kime vereceksin?
Yahu bir dur hele oyu bir evvel bir anlatayım oyu.
Tamam dur, durmuyorum işte.
Oyu zaten 1000 sene geçse AK Parti'ye vermem ben yani oyu.
Onu anlattın, söyledin.
Niye vereyim?
Bizim sorumuz kime vereceksin?
Zenginleri şey yaptı. 128 milyar doları yedi. Vedat Albayrak gitti. O bakan olarak yedi gitti. Öteki geldi. Şimdi bir mafya çete çıkardılar. Gündem değiştirmek için anladın mı? Getirdiler çeteyi, mafyayı. Süleyman Soylu töretti mafyayı, çeteyi. Şimdi şeyde yeni gelen İçişleri Bakanı da temizlemeye uğraşıyorlar.
Abi çok güzel oldu. Güzel de konuşuyorsun. Ben halen sorumu cevabı oy verecek misin, vermeyecek misin belediye?
Ben bu Cumhurbaşkanı'na bunu var ya kesip şey yapma, ben gazeteciyim. Kesin benim dediklerimin aynısını. Şimdi bir adam 80 yaşında çalışıyorsa bu adam demek ki çalışamıyor ki 5 milyon parayı niye ben aynı söyleyeyim ki onu kesmesin.
Abi orayı 5 sefer söyledin. Geri zekalar izlemiyor. 5 sefer aynı şeyi söyledin. Biz anladık. Abi söyleme 5 sefer. Kesmeyeceğiz. Sen oyu kimseye kararsız yazıyoruz.
Oyu bu anda valla ben CHP'liyim. CHP'ye veriyordum.
Gene de ama böyle adam getiriyor hadi ben yok PKK'yla montaj yapıyor. Aslı kendi PKK'yla haburu bilmem neyi mahkemeleri kurdu. Ama ne yaptı o da karalı.
CHP yazalım o zaman. AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musun? Biraz gel arayayım.
Hayır, kesinlikle değil.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Burada 2 sene burada belediye başkanlığı yaptı Adnan Köşker, ismini de söyleyeyim. Satmadığı, şey yapmadığı yer kalmadığı fabrikası vardı, iflas etmişti. Şimdi İMEX'te 2 tane fabrika yaptı.
Abi ben yaşam, geçim diyorum, sen belediye başkanı anlatıyorsun. Hep kendi bildiğini okuyorsun ya.
Oyu deyin kime vereceğin daha?
Oyu geçtim. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
He.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl diyorum.
Oo, güllük gülistanlık. Git burada bak. Borçsuz bir tane adam çıksın şurada. Bankaya borçsuz bir adam çıksın. Ben de emekliyim, maaşımı o adama vereceğim senin yanında. Ha burada çıkarsın. Biri de desin ki benim bankaya borcum yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
20 sene önce sen maaşını nereden alıyordun dayı? 20 sene önce.
Türkiye'den alıyor. Tayyip babasının parasını mı veriyor?
Burada 99'da bir deprem oldu da.
He.
Emekli miydin o zaman?
He sen ne diyorsun?
Dışarıdan gelen yardımı, dışarıdan gelen fon yardımı emekliye verdi devlet.
Şimdi IMF'ye karşıydı.
20 sene önce ne yapalım?
Şimdi sen haber vereceksin mi?
Ya şu Türkiye dünyada süper devlet gelmiş burada kesir kesir atır duruyorsan.
IMF'ye çağır. Haydi git be.
Ya sen git işine. Ve neyimiz bak biz Türkiye'de süper devletiz.
Öyle yalakalık yapmakla öyle şey yapma.
Tamam mı? He.
İsterse gelsin burada şey yapsın.
Tamam olanı konuş, inkar etme. He.
Hayır hayır hayır.
20 sene önce bu ülkede devlet.
Abi memnun musun ekonomiden?
Memnunum tabii ya, biz dünyada.
Oyu kime vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim. Kime vereceğim abi?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Çok güzel elhamdülillah.
Teşekkür ederim.
Heh. Elhamdülillah çok şükür. He makarnaya.
Gel. Efendim biraz açın. Kızım açın tam ayarla. Burada güzel görüyor musun? Güzel görüyor musun bu taraf?
80 yaşında emekli parasını niye bana
Bırak. Bak emekli para 20 sene önce emekli.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Gebze'deyiz. Belediye seçiminde reyinizi hangi partiye kullanırsınız?
Şu anda belediye seçimini Millet İttifakı üzerine düşünüyoruz. Neden Millet İttifakı üzerine düşünüyoruz? AK Parti'nin yıllardır yaptığı politikalardan dolayı biliyorsunuz geçen röportajımda da bazı şeyleri anlatmıştım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde sermaye... Arkadaşlar biraz saygılı olabilme şansımız var mı? Hepinize teşekkür ediyorum abicim. Şimdi şöyle bir durum var abi. Türkiye'de sermaye faşizmi denilen bir lanet var. Bunun yanı sıra yeşil sermaye denilen bir lanet var. Daha bunun üstünde feodalizm denilen bir lanet var. Bunlar sürekli kendilerini modernize ediyorlar ama milletimiz olarak biz kendimizi hiçbir şekilde modernize edemiyoruz.
Bunlara yetişemiyoruz.
Bunlara yetişemediğimiz için şu anda hepimiz amcalarımız da kendince haklı olanlar var. Tamam, AK Parti'yi savunan abimiz de vardır. CHP'yi savunan abimiz de vardır. Bugün herkesin siyasi görüşüne saygı duyuyorum. Ama ülkenin genel anlamlı anlatılması gereken şeylerinde şimdi Osman Altuğ vardı, Türk ekonomisinin piri. 25 yıl bildiğiniz 5 tane hükümete ekonomi danışmanlığı yaptı. Ondan sonra en son Erbakan geldi döneme. 1998'de Erbakan diyor ki saat 6'da diyor ben Osman Altuğ'u diyor çağırdım diyor. Osman Altuğ da bunu bizzat kendisi de anlatıyor. Beni çağırdı diyor, 3,5 saatte Türk ekonomisini yazdık diyor. Biz diyor sivil Bir darbeyle karşı karşıya geldik. Yani burada bir askeri darbe yoktu diyor 28 Şubat sürecinde. Ondan sonraki oluşacak...
Postmodern.
Aynen. Ondan sonra işte Çevik Bir, o gruplar işte Hüseyin Kıvrıkoğlu, aşağı isim vermeye gerek yok. Hani belirli grupların baskı ve mobbingleri altında kaldık. Ondan sonraki dönemde bu darbe anayasası diye bir şey de çıktı. Onu da birazdan ona da geleceğiz ama. Şimdi şöyle bir sistem yapıldı. Artık yeni modernize ediliyor. Feodalizm kendine göre bir modernize ediliyor. Ondan sonra sermaye faşizmi kendine göre bir modernize ediliyor. Ondan sonra da işte geliniyor yeşil sermaye. Bu da kendine göre bir modernize oluyor sürekli. İnsanlar faiz lobilerinin altında kalıyor. Faiz lobilerinin altında kaldıkları için insanlar da artık daha sadece hayat geçim ekonomileriyle, ülkenin genel kitle sorunlarıyla artık daha boğuşamıyorlar. Sadece kendi canının derdine düşmüş bir şekilde belirli şeyler yapabiliyorlar. Ama gelişmiş ülkelerde böyle bir şey yok. Denetleme ülkeleridir onlar. Bizde denetleme dediğimiz şey geçen depremlerde gördük. Denetleme...
Peki ikinci soru 21 yıl AK Parti tek başına ülkeyi yönetiyor.
Aynen.
Geldiğimiz durumdan memnun musunuz değil misiniz? İyiye mi götürdü, kötüye mi götürdü efendim?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde bunu kanun ve anayasa olarak anlatayım ben abi. Kanun ve anayasa Türkiye'de sürekli olağanüstü haller kuruluyor. O kanun hükmünde kararnameler, torba yasalarla bir devlet yönetimi yapılıyor.
Amcacığım biraz çeksen görsel olur.
Hatta bu gelecek ayımızda da şeyler oldu yani.
Yanıma gelin kamera bakarak.
Gelecek durumda da işte kanun hükmünde kararnameler, anayasalar, sürekli torba yasalar çıkıyor. Bunlar bir millete ne kazandırıyor veya ne kaybettiriyor? Bunu hiçbirimiz analiz ediyor muyuz? Hayır. Hiçbirimiz bir şey konuşuyor muyuz? Hayır. Hepimiz bu kadar cahil kaldığımız için artık daha hiçbir şey eleştirmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada AK Parti'yi kötülemek veya CHP'yi kötülemek, A ve B partisini kötülemek değil. Mevcut yönetimin yaptıklarını eleştirme hakkına sahibiz. Ama eleştirmiyoruz, anlatmıyoruz, soruşturmuyoruz, araştırmıyoruz.
Bilinçsiz bir halk mı var?
Bilinçsiz bir halkımız var. Ha, bilinçsiz bir halkın içinde şu anda bir Z kuşağı yetişiyor. Z kuşağı şimdi bir yeni yeni bir şeylere neden ve ne için diyor. 70 kuşaklarını, 68 kuşaklarını içimizde olan abiler falan vardır. Onları yaşamış abilerimiz falan vardır. O dönemlerde ne vardı ne diye bir şey sorulmuyordu. Sağ ve sol herkes bir şekilde bir yerlere gidiyordu. Ama şimdi gençlerimiz bir şeyler soruyor. Neden ve ne için diyor.
Efendim AK Parti 21 yılda ülke için iyi bir şey yaptı mı yapmadı mı?
Ülke için yaptığı iyi yanlar da oldu.
Kötü iyi söyleyin, bir iyi bir kötü.
İyi yanları şu oldu. Bazı ulaşımlar, bazı şeylerden ulaşımları zaten anlatmaya gerek yok. Yüksek hızlı trenler, havalimanları, barajlar, şunlar bunlar yapıldı. Ama bunların hepsinin temelinde bir borç faiz ekonomisi olduğu için borç faiz ekonomisinde 85 milyon bir millet topyekün kaldıramıyor artık. Kaldıramadığı için bir sıkıntı oluyor. Abi kalkıyor AK Parti'yi savunuyor. İşte şunlar oldu, bunlar oldu diyor. Diğer abi çıkıyor, savunma yapıyor. İşte ne bileyim işte CHP sürekli bunu yapıyor. Bak geçen Kılıçdaroğlu'nun bir sözünden bahsedeyim abi. Adam diyor ki Türkiye'ye 325 milyar dolar diyor yatırım gelecek. Hani siz de belki haberlerde Kazanırsam. Türkiye Cumhuriyeti'nin sadece 90 milyar dolar gıda masrafı var bir yıllık. Bunun hesabını yapmak zor bir şey değil. 90 milyon bir nüfus. Günlük 80 lira sabah, öğlen, akşam sadece gıda masrafımızı 80 lirayla çarpacak olursak zaten günlük Türkiye'de 7 milyar 200 milyon Türk lirası gıda masrafımız var. Bunu 365 günle hesaba koyduğumuz zaman bu Türk dolar bazında 85-90 milyar dolar paralara vuruyor bu abi. 90 milyar dolar yani büyük bir para değil yani, anlatılmasına gerek yok.
Para değil diyorsun.
Yani ortak hesap, yani yalan konuşulan bir hesap değil bu. Bunun da doğalgaz, enerji masrafları, şunlar bunlar eğitim masrafları olarak anlatmaya gerek kalmıyor.
Türkiye nereye gidiyor? Ne olacak?
Abicim Türkiye şu anda bir çıkmazın önüne doğru gidiyor. Sermaye faşizmi, bakın bir de Araplar dediğimiz sistem başladı. Sürekli burada satın alma güçleri. Ben bir evin hayalini kurmadan adam apartmanıyla beraber alıyorsa bu ülkede bir adaletsizlik var. Adam sermaye faşizmiyle şöyle bir şey yapmaya başladı artık. Adam 80 milyar dolar bütçeler ayırıyor. Mesela turizm bölgeleri, büyük şehirler, metropollerle bütçeleri ayırıyor. Burada satın alma gücü. Satın alma güçleriyle bir şekilde günlük günlük satın almalarla rağbet gücünü ve talep gücünü yükseltiyor bölgelere. Bu sefer bizim de tacirlerimiz olan işte ev sahipleri, mülk sahipleri, işte araba sahipleri bir şekilde bunları görmeden onlar da fiyatı yükseltmek zorunda kalıyorlar. İster istemez sisteme dahil olmak zorunda kalıyorlar. Altta kalmamak için. Yani bunu böyle anlatmak var. Kalkıp da yani tamam ben Millet İttifakı'na destek vereceğim bu kere. Gerçekten yalan konuşmuyorum. Destek vereceğim. Ama benim destek vermemdeki hedef ne? Çünkü bana Cumhur İttifakı şu anda çok büyük bir kazandırım sağlamıyor. Anayasa şu anda nasıl yapılmalıdır abi? Zamana yeri yayarak yapılmalıdır. Hukuk sanatkarlarımız olan avukatlar şeylere yetişemiyor, kanunlara yetişemez vaziyete. Geçen Üsküdar'da avukat bir arkadaşımla konuştum. Diyor ki Türkiye artık kanunlara yetişemez, avukatlar yetiştiriyor. Hala öğrenciyiz diyor, hala bir şeyler öğrenmeye ihtiyacımız var diyor.
Peki efendim, yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Kimisi uçuyoruz diyor, kimisi batıyoruz diyor. Siz de Gebze'de fabrika çok bölgede.
Abi günden güne pahalılıklar zaten kendini gösteriyor. Bizim de artık anlatmamıza gerek yok. Bir gün aynı dürümcüde bir ay önce yemek yiyorum. 80, 67 lira ama 69 liraya yakın. 87 lira, bugün 100 liralar çıkıyor. Bulunan şehirde sürekli geçim ve ekonomi sürekli kendini kasıyor.
Gelir sabit ama masraflar artıyor.
Gelir sabit oluyor ama masraflar sürekli artıyor. Masraflar sürekli arttığı zaman da insanlar buna yetişemiyor.
Peki madem ki böyleyse daha 5 ay önce seçim oldu. İktidar Partisi 21 yılın sonunda %52 oy aldı. Demek ki %52 memnun.
Abicim %52'nin anlatımı şu.
Bu kadar kötüyse niye memnun?
Onlar taşralarda yaşayan insanlar. Bakın bir de size az önce anlattı adam, bak çok güzel muhalefet yok dedi. Sen kalkarsan 325 milyar dolar yatırım getireceğim dersen adam sadece Arabistan'dan 3.3 trilyon yatırım getireceğim dedi. 10 katı kadarını. Yalan veya gerçek. Ya masada gürledi yani adam. Bunu anlatmak var. Yani 325 milyarla karşı karşıya gelinecek para abi.
Ha, işte karşısında siyaset üretebilecek bir iki tane adam var. Hatta biri de şu an cezaevinde. Allah ona da inşallah yardımcı olur ama yani ama Cem Uzan vardı. Cem Uzan karşısında %7,5'lar nokta bir oy almıştı. Gerçekten önemli bir adamdı. Berke Barajı'nı ödeneksiz bitirmişti. Önemli bir adamdı. Karşısında bir Fatih Erbakan vardı. Fatih Erbakan da zamanında çıktı, ne yaptı? Adamın yanlışına da doğrusuna da yanlış de diyen şartlı Müslümanlar grubu ortaya geldi. Adam da ister istemez harcandı yani. Yoksa o da zaten belirli bir şekilde şu anda çıkmış zaten mevcut iktidarın yaptıklarını elinden geldikçe anlatmaya çalışıyor ama mevcut iktidar her zamanki gibi.
Benim sorularım bitti. Mikrofon sende. Halkımıza seslen, bitirelim sana.
Şu anda Suriye cephesinde olan bütün halkımıza Allah'tan, bütün askerlerimize Allah'tan sabır diliyorum. Allah'tan metanet diliyorum. Allah onların kılıçlarını keskin etsin. Şu anda Filistin'de El Kassam Tugayları, Hizbullah'a Allah onlara yardımcı olsun. Allah onlarla beraber olsun. Allah bütün zalimlerin sonunu getirsin. Bakara suresinin ayet-i kerimesinde dediği gibi Cenab-ı Allah ne diyor? Ben diyor sabredenlerle beraberim. İnşallah bizimle beraber olur. İnşallah bu kafiri küfranı ortadan kaldırırız. Bütün milletimize Allah yardım etsin.
Teşekkür ederim. Efendim buyurun.